İstanbul'un fethinin 572. yıl dönümü Edirne'de coşkuyla kutlanacak. Bu kapsamda 23-24 Mayıs tarihlerinde İstanbul'un Fethi Edirne'den başlar programı düzenlenecek. Program hakkında açıklamalarda bulunan Edirne Valisi Yunus Sezer, tüm vatandaşları kutlama programına davet etti. 572. yıl dönümü. İstanbul'un fethi deyince sadece insanlığın aklına İstanbul geliyor ama asıl fethi Edirne'den başlıyor. Planlaması, askerlerin hazırlanması... Halkın ruhu ve o dönemin bütün şartları burada bir araya gelerek Edirne'de dualarla İstanbul'a doğru yol alıyor Fetih ordusu. Burada Akşemsettin dua ediyor. İstanbul'u fethedecek Fetih ordusu ve başında Fatih Sultan Mehmet ve Fetih gerçekleşiyor. Buradaki amacımız Edirne'nin Fetih için ne kadar önemli olduğunu bir kere daha anlatmak, bir kere daha canlı tutmak. Bugün Şahi toplarının önünde sizleri Cumartesi günü 24'ünde bu güzel şehrin sahip olduğu değerleri bir kere daha ön plana çıkarmak. Bütün vatandaşlarımızı, jandarmamızın atlı birlikleri, mehteran birlikleriyle beraber hem fetih yürüyüşüne, hem fetih konserine, hem de akşam yapılacak Selimiye'nin üzerinde fetih canlandıracağımız metik gösterisine davet etmek istiyorum.